Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar yine acemi definecileri bilinçlendirmek için arazideyiz. Evde değiliz bakın arazi. Evet. Hani bazen evde çekim yapıyoruz ya. Bu sefer arazideyiz. Arkadaşlar yanımızda bir arkadaşımız var. Evet. Bizden çubuk alan bir arkadaşımız. Onun çubukları bakın.
Evet.
Bizim çubuklarımız değil. Şimdi arkadaş bizim çubuklarımızla böyle bir yer açmış. Görülüyor mu? Görülüyor. Görülmüyor diyen yalan söyler. Çünkü görülüyor. Evet arkadaşlar. Bakın. Şimdi gel kardeşim yaklaş. Roma dönemi arkadaş bakın. Roma'nın Roma dönemine ait çoğu yerde bu defineciler bilir. Roma'nın kullandığı bir sistem. Üst üste e, pişmiş e, tuğlalardan örülü bir sistem. Burası kilise yeri arkadaşlar. Acemi definecileri bilinçlendiriyoruz diyoruz ya. Evet. Siz şimdi şöyle bir e, aklınıza soru geliyor. Kilise yeri olduğunu nereden anladın? Nereden biliyorsun? Evet. Aynı zamanda acemi definecileri bilinçlendirmek için videolar çekiyoruz diyoruz ya. Evet, böyle bilgiler veriyorum. Bilinçlenin. Kilise yeri olduğunu nereden anladık? Şu yamacı göster kardeşim. Yamaç görülüyor mu? Görülüyor. Görülmüyor diyen yalan söyler çünkü görülüyor. Evet arkadaşlar. Bu yamaçlarda mezarlar var. Tespit ettik. Mezarlar var. Evet arkadaşımız bizi tekrar kiraya çağırdı.
Evet. Doğru.
Evet. Bizim müşterimiz ama
Bizzat kendim tespit ettiğim alanı açtık bu çubuklarla.
göster kardeşim. Arkadaş konuşuyor, göster. Al kardeşim.
Ve bir takım ibareleri de yakalamış durumdayız bu çubuklarla. Hiçbir şekilde Murat kardeşimizin, arkadaşımızın bu durumda herhangi bir e, sıkıntısı olmadı. Aldığım ürün oldukça sağlıklı ve verimli çalışıyor. Ben burada bu işin reklamını yapmıyorum arkadaşlar. Ben vermiş olduğu verilere göre istinaden burayı açtım ve halen de çalışmaya devam ediyor. Şimdi sezonumuz kısmetse açılıyor.
Şimdi arkadaşımız e, tam kullanamadığından dolayı her zaman söylüyorum ya, çubuk kullanmak bir sanattır. Gerçekten çubuk kullanmak zor iştir. Çubuk kullanmak saz çalmaya benzer, araba kullanmaya benzer gibi bazı benzetmeler yapıyorum ya. Evet. Arkadaşımız bazı saptırmalar, saptırmalar yapmış ama burayı kendisi bulmuş arkadaşlar. Bakın burayı kendi bulmuş. Hatta şu köşeden ceset çıkmış arkadaşlar.
Evet.
Bakın bu köşeden bir ceset çıkmış. Cesedin e, parmağından mı?
Parmağında yüzük, bronz yüzük.
Parmağında bronz bir yüzük bulmuş. Ama yüzük veya
Çürümüş tamamen, deform olmuş durumdaydı.
tamamen deform olmuş, çürümüş yani. Evet, özelliğini yitirmiş, onun için para eden bir şey değil. Geldik gördük. Evet arkadaşlar.
Kilise yeri olduğunu nereden anladık? Evet, yukarıda mezarlar var. Burası hamam yeri olsaydı hamamda da böyle kalıntılar, böyle yapılar var mı? Var. Şimdi biraz sonra çizi vereceğim. Burada bir sürü odalar var mı? Var. Evet, hamamda da odalar olur. Kilisede de böyle odalar olur. Ama hamamda, hamamın etrafında mezarlık olmaz arkadaşlar. Hamamın etrafında hiçbir mezar bulamazsınız. Ama kilise yerinde etrafında mezar olur. Yani on beş, yirmi, elli, yetmiş beş metre civarında orada görev yapan papaz, kardinal, rahip, rahibe gibi şahısların mezarları olur. Evet, biz bu bulduğumuz mezarlardan anladık ki burası kilise yeri. Evet arkadaşlar, şimdi yukarı çıkıyorum ve duvarı takip ediyorum. Bakın çubuklarımız ne yapıyor? Takip et kardeşim.
Sen çalışmana devam et abi.
Evet. Şu duvarı göster buradan. Gel şuraya. Duvarın bitimi.
Gel böyle gel. Gel.
Evet, duvarın bitimi. Bakın arkadaşlar. Artı sağ çubuğumuz. Evet, eksi. Oda, mezar, mahzen, tünel ve du- bu duvar gibi yerleri neyle çiziyorduk? Eksi çubuğumuzla, yani sol elimizdeki çubukla. Tabii ben sağımı kullanan bir insanım. Solaklar ben ne yapıyorsam tam tersini yapacak. Bunu defalarca söyledik. Evet, bakın duvarın tam hizasından tutuyorum arkadaşlar. Evet. Sol çubuğumuzla bu gibi yapay boşlukla çizerken sağ çubuğumuz dikey yeri görecek. Yeri görmezse iş yapmaz. Onu göstereyim. Defalarca gösterdik de yine gösterelim. Evet, çubuğumuz bu tarafa doğru döndü. Bakın ucunu yerden kaldırırsam sağ çubuğun, çubuk görevini yapmıyor. Evet, yere indirdim. Bakın çubuğumuz görevini yapıyor. Devam ediyoruz. Evet arkadaşım, beni takip et. Bakın geliyoruz böyle. Bakın burada çubuğumuz döndü. Evet, burada duvar, duvar devam ediyor. Evet arkadaşlar. Bak böyle geldi. Evet, burayı da arkadaşımız kazmış. Bakın. Bakın takip ediyor buradan. Aşağıdaki duvarı da göster.
Gel buraya. Aşağıdan soldan.
Hah. Göster kardeşim.
Şuradan dönüyor.
Bakın çubuğumuz nasıl takip ediyor duvarı.
Dip taraftaki duvar.
Evet. Bakın böyle geldi çubuğumuz. Bak böyle geldi. Evet, şimdi de böyle gidiyor bakın. Bakın duvarı nasıl takip ediyor bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın nasıl takip ediyor. Bak örgü de devam ediyor zaten bakın. Evet arkadaşlar. Biz bazen böyle hiç, bakın burada da duvar takip ediyor. Çimenlikte bir şey belli oluyor mu? Duvar olduğuna dair bir işaret var mı? Yok. Ama arkadaşımız burayı bizim çubuklarla açmış. Kendisi burada. Kendisi konuştu az önce.
Evet.
Evet.
Doğru.
Arkadaşımız her şeyi anlattığına rağmen evet biz böyle değişik yerlere gidiyoruz. Bakın müşterilerimiz de çağırıyor böyle. Bunlara rağmen daha bize inanmayan varsa diyecek lafımız yok arkadaşlar.
Bize inanan inanır, inanmayan kadir inanır diye bir sürü espri yapıyoruz. Arkadaşlar, bize inanmayan insanlarla işimiz yok. Tekrar söylüyorum, çubuklarımıza yüzde yüz garanti veriyorum. İsteyen istediği marka görüntülü cihazla gelebilir. Noterden anlaşmalı her türlü teste varız diye tekrar ediyorum. Tekrar söylüyorum, söylemeye de devam edeceğim. Çünkü evet, çubuklarımız yüzde yüz iş yapıyor. Kanıt mı? Kanıt burada bakın. Kanıt mı? Kanıt orada. Evet, burada çalışmalar devam edecek. Allah nasip ederse Allah'ın izniyle inşallah. Arkadaşlar, bu gibi değişik yerlerde videolar çekerek acemi definecileri bilinçlendirmeye devam edeceğiz mi? Evet, edeceğiz. Dediğimiz gibi biz sadece çubuk satmıyoruz arkadaşlar. Ben böyle videolar çekip arazilerde e, bakın kışın soğuğu yiyoruz, yazın sıcağı yiyoruz. Böyle acemi insanları bilinçlendirmeye e, and içmişim. Ekip olarak and içtik. Çünkü biz YouTube'dan para kazanmıyoruz. Defalarca söyledik. Bizim videoların altında e, reklam oynuyor mu? Bizim videolarda reklam var mı? Yok. Biz YouTube'dan para kazanmaya insan, para kazanmaya çalışan bir insan değiliz arkadaşlar. Evet, bunlara da inanmayan varsa diyecek lafımız yok. Evet arkadaşlar, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.